Yine bir şeyler örüyorsun oğlumuza. Ne güzel. Yanımdasın. Oğlumuz da yanımızda. Bu huzur bambaşka.
Biz de bugün oğlumuzla birlikte aile fotoğraflarımıza baktık.
Öyle mi? Ne tepki verdi?
Çok ilgiliydi. Çok meraklıydı. Arda arda sorular sordu. Kaybettiğimiz onca zamanı fotoğraflarla biraz yakalamaya çalıştık.
Nereden başladınız merak ettim.
En baştan. Ultrason fotoğrafını gösterdim. Sen benim karnımdayken ben hep seninle konuşurdum dedim. O da ben seni duyuyor muydum dedi. Oo, cevap bile veriyordun dedim.
Bizim oğlumuzun tekmeleri meşhurdur.
Öyleydi. Sonra doğum fotoğraflarına bakarken bir anda kırkının çıktığı güne geldik.
Nereden çıktı diye mi sordu?
Nereden bildin?
Demek ki oğlumla düşünce yapımız aynıymış.
Aynıymış diyoruz Baran. Ne acı. Aslında aynı mı değil mi bilmiyorum.
Öğreneceğiz. Her şeyi öğreneceğiz. Birlikte gezeceğiz. Gittiğimiz yerlerde yeni fotoğraflar çekeceğiz. Yeni albümler yapacağız beraber.
Haklısın. Peki neyi bekliyoruz biz?
Niçin? Bir yere gitmek için mi?
Evet. Oğlumuzu çok güzel bir yere götürelim. Hem nasılsa oğlumuz bizimle vakit geçirmeyi seviyor.
Nereye gitmek istersin?
Kulübeye mi gitsek?
Çocuk orada sıkılmaz mı?
Sıkılmaz. Ağacı, ormanı, yeşili çok seviyor. Siz birlikte odun kırarsınız, ben de size yemek yaparım. Sonra ağaçları gösteririz. Yürüyüş yaparız. Belki bir anda karşımıza sincap çıkar, belli mi olur?
Yarın hemen gitsek keşke. Sizinle bir yere gitmeyi bırak. Oraya gitmeyi hayal etmek bile çok güzel. Korkma.
Bana bak Çınar Efendi. Gece gece dolaşma ayağımın altında da ezmeyeyim seni.
Benim adım Miran.
Senin dilin fazla uzadı.
Havalar iyice bozdu artık. Şimşek de çakmaya başladı. Miran uyanırsa çok korkar Baran.
Ya hadi gidip bakalım uyanmış mı?
Hadi bakalım.
Gel.
Uyudun mu bir tanem?
Korkuyorum ben.
Aslanım. Korkma babacığım. Korkma.
Bak biz buradayız. Yanındayız. Hiç korkma. Gel. Tamam. Tamam bir tanem geçecek şimdi. Geçecek, korkma. Tamam, tamam geçecek şimdi. Geçecek, hiç korkma, tamam mı?
Ben bir su getireyim.
Anne. Anne. Sen gitme. Anne.